Beyinle bağırsak arasında bir sinir ağı var. Neden önemli bu? İnsülin direnci ortaya çıkıyor, işte insanların beli kalınlaşıyor, işte kan yağları bozuluyor, tansiyonları bozuluyor ve metabolik sendrom dediğimiz aslında o yangın yerine benzeyen ortam ortaya çıkmaya başlıyor. Siz sağlıklı bir besini eğer tükettikten sonra mikrobiyotaya sağlıklı besinden kalan kalıntılar geldiğinde size sağlıklı yeni ürünler üretiyorlar. Ve bu ürünler enteresan bir şekilde bağırsakta kalmıyorlar. Dolaşıma geçiyorlar. Ev yoğurdu probiyotik değildir. Çünkü probiyotik dediğimiz şey bazı sindirim sistemi hastalıklarının beyin bağırsak etkileşim bozukluğundan kaynaklandığını destekleyen çalışmalar ortaya çıkmaya başladı. Bağırsak bireysel çalışıyor. Beyinden bağımsız çalışıyor.
Bağımsız çalışıyor.
Evet.
Herkese merhabalar. Editörün Gözünden programına hoş geldiniz. Ben Elif Nur Güder. Bugün program konuğumuz Acıbadem Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı ve aynı zamanda da Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Murat Baş. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hocam hemen konuya gireceğim ben. Diyorlar ki ikinci beyin bağırsak. Biz bağırsağı sanki sindirimin son halkası gibi algılıyorduk, hiç önemsemiyorduk. Ama baktık ki bu son dönemlerde bağırsak sağlığımızla bizim mental sağlığımız, vücut sağlığımız birbiriyle ilişkili gibi. Öyle mi?
Kesinlikle öyle. Aslında bu nereden çıktı? Bu iki bin yedi yılında başlayan insan mikrobiyom projesinin sonuçlarından sonra ortaya çıkmaya başladı. Çünkü iki bin yedi yılına kadar insanın gen haritası ortaya çıkarılmaya çalışıldı. Ve iki bin yedi yılında veriler ortaya çıktığında herkes hayal kırıklığına uğradı. Çünkü insan gibi karmaşık bir yapı sadece yirmi üç bin genden oluşuyordu. Ve bilim adamları çok büyük hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü solucanın bile on dokuz bin geni, eğrelti otunun bile yirmi bin civarında geni vardı. Ve bu bir böyle bir kafa karışıklığı yarattı. Sonra iki bin yedi yılında çok az bir popülasyonla insan mikrobiyom projesi başladı. Ve bu proje daha sonra genişletilerek devam etti bütün dünyada. Ve ortaya çıkan sonuçlar herkesi hayrete düşürdü. Çünkü bizim kalın bağırsağımızda yaklaşık seksen doksan trilyon mikroorganizma olduğu ortaya çıktı. Bunlar bakteriler, virüsler, bazı kişilerde parazitler, mayalar şeklinde yer alıyordu. Ve çalışmalar ilerledikçe de aslında bu dünyada yaşayan bu mikroorganizmaların kayıp halka olduğu ortaya çıktı. Çünkü mikrobiyota içerisindeki mikroorganizmalar üç milyondan fazla gen taşıyordu. Yani yirmi üç bin insan genine karşılık üç milyondan fazla mikrobiyal genle birlikte yaşadığımız ortaya çıktı. Ve hatta şu an rakamlar şunu gösteriyor. kırk trilyon civarındaki mikroorganizma hücresine kıyasla otuz trilyon civarında da insan hücresi var. Yani yaklaşık insan hücrelerinden mikroorganizma hücreleri bir nokta iki üç kat daha fazla gibi e, görünüyor şu anki rakamlar çerçevesinde. Neden bu kadar önemsendi? Ve ortaya çıktı ki aslında mikroorganizmalar bizim için her gün bir şey yapıyorlar. Fermentasyon yapıyorlar.
Çünkü biz gün içerisinde işte yiyoruz, içiyoruz ve bu yediğimiz, içtiğimiz yiyecek ve içecekler midede sindirildikten sonra işte ince bağırsakta belli bir takım emilimler gerçekleşiyor ve kalan artıklar kalın bağırsağa geliyor. Kalın bağırsağa geldikten sonra bu mikroorganizmalar gelen besinin türüne göre bir fermentasyon, bir mayalama yapıyorlar yani. Hatta ben bunu şöyle açıklamak isterim. İşte üzümümüz var, mayamız var, mayaladık, sirke yaptık. Sütümüz var, mayaladık, yoğurt yaptık. Ne yaptık? Yeni ürün ürettik aslında.
Ürettik.
Aynı ürün değil. Mikroorganizmalar da bize işte yeni ürünler üretiyorlar. Peki bu ürünün iyi ya da kötülüğünü kim belirliyor? Ne yediğimiz, ne içtiğimiz belirliyor. İşte o ne yersen osun hikayesi de aslında oradan başlıyor. Çünkü siz sağlıklı bir besini eğer tükettikten sonra mikrobiyotaya sağlıklı besinden kalan kalıntılar geldiğinde size sağlıklı yeni ürünler üretiyorlar. Ve bu ürünler enteresan bir şekilde bağırsakta kalmıyorlar. Dolaşıma geçiyorlar, dokulara gidiyorlar, organlara gidiyorlar ve hatta işte sizin sorduğunuz beyinle kadar gidebilen bazı moleküller var. Çünkü beyinle bağırsak arasında bir sinir ağı var. Biz buna nervus vagus ağı ya da nervus vagus sinir ağı diyoruz. Neden önemli bu? Bağırsaktan beyne giden sinir ağı yüzde doksan civarındaki liflerden oluşuyor. Beyinden bağırsağa gelen yüzde on civarındaki liflerden oluşuyor. O zaman bağırsak beyne çok fazla mesaj yollama kapasitesine sahip oluyor. Yine bu ikinci beyin kavramı nereden çıktı aslında? Bağırsak bireysel çalışıyor. Beyinden bağımsız çalışıyor.
Bağımsız çalışıyor.
Evet, çünkü bağırsağın kendi enterik sinir sistemi var. Yani kendi kararlarını veriyor. Emilim gerçekleştiriyor, sindirim gerçekleştiriyor, dışkılamayı sağlayıcı hareketleri sağlıyor ve kendi kendine bütün kararları verebiliyor. Hatta bazı çalışmalar hayır ikinci beyin değil ilk beyin diyorlar. Ama nihayetinde beyinle bağırsak arasındaki bu iletişim aslında birçok beyin ya da mental ya da ruh haliyle ilgili hastalık içinde önemsenmeye başladı. Hatta ve hatta bazı sindirim sistemi hastalıklarının beyin bağırsak etkileşim bozukluğundan kaynaklandığını destekleyen çalışmalar ortaya çıkmaya başladı. Örneğin sabahleyin kalkıyor kişi, aa, dümdüz bir karnı var, her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. İlk lokmayı attığından itibaren ve işte günlük yaşamına başladığından itibaren yavaş yavaş insanlar şişmeye başlıyor. Akşam bir eve geliyor, karnı davul gibi mayalanmış bir hamur gibi şişmiş vaziyette. E, ne oluyor? Çünkü eğer bağırsaktaki bakteriler e, özellikle e, zararlı olan türler yönünde zenginleşmişse e, ortaya çıkan bu zararlı yeni ürünlerde insanların sindirimle ilgili problemlerini arttırıyor. İşte daha fazla gaz, daha fazla şişkinlik ya da işte bu yeni ürünler bazı metabolik olayları da etkileyip örneğin insülin direncini geliştirebiliyor. Çünkü mikrobiyota eğer sağlıksız hale gelirse mikrobiyotanın içinde barındığı kalın bağırsak hücrelerinde açılmalar meydana geliyor. Bu bir A V M'ye gittiniz, işte açılır kapılır kapılar, kapılar var. Kapı açıksa ne olur? Herkes içeri girebilir değil mi?
Herkes içeri girer.
Hiçbir güvenlik olmaz. Hatta börtü böcek de girer, hayvan da girebilir e, ve zararlı bir ortam ortaya çıkabilir.
E, o yüzden de bağırsaklarımızda sıkı sıkıya birbirine bağlı epitel hücre dediğimiz hücreler var. Bu hücrelerin arasında da bazı dikişler var. Ve bu dikişler çevresel toksinler olabilir, çok sık antibiyotik kullanma olabilir, çok zararlı beslenme alışkanlıkları olabilir. Bu dikişler incelmeye başlıyor ve zamanla o dikişler çözülüyor. Ve çözülünce de o hücrelerin aralarında açıklıklar meydana gelmeye başlıyor. Ve bu açıklıklardan normal şartlarda bağışıklık bölgesine geçmemesi gereken moleküllerin bağışıklık bölgesine geçmesine neden oluyor. Çünkü bağırsak üç farklı katmandan oluşuyor. Bağırsak duvarı daha doğrusu. İşte bir katmanımız bu mukus tabakası dediğimiz öyle sümükümsü bir yapıdan meydana gelen bir yapı. Onun hemen altında bu epitel hücre dediğimiz yan yana dizilmiş hücreler var. Onun altında da bağışıklık bölgesi var. Oraya da lamina propria diyoruz. Önce mukus tabakası inceliyor. İnceldikten sonra bu epitel hücrelerin arası açılmaya başlıyor. Açılan hücrelerden kaçan moleküller de bu bağışıklık bölgesinde hemen diyor ki eyvah yeni bir molekül geldi, bu iyi mi kötü mü diye bağışıklık tepkisi oluşturuyor. Ve bu bağışıklık tepkisi eğer bu açıklık sürekli açık kalırsa, bağışıklık tepkisi de sürekli hale gelirse bizim işte o kronik inflamasyon dediğimiz düşük dereceli iltihaplanma başlıyor. Bu da şuna benziyor. Ben hep bunu böyle örnek veriyorum. Sisli bir ortamda araba kullanıyorsunuz. Göz gözü görmüyor. Ne yapacaksınız? Arabayı kenara çekeceksiniz. Çünkü kaza yaparsınız, birine çarparsınız. Kendiniz zarar görürsünüz, başkası zarar görür. Arabayı kenara çekersiniz, sisin dağılmasını bekleyebilirsiniz. Ama vücudun böyle bir yeteneği yok. Yani vücut, aa ben durayım, işte e, ortam kötü deyip metabolizmayı durduramaz.
Yeteneği yok.
Ne oluyor? Metabolik, aynen, ya da metabolik kazalar ortaya çıkmaya başlıyor.
Ağır aksak devam etmeye çalışıyor.
Bu kazaların ilk kurbanı da insülin hormonu. Çünkü insülin hormonu bu inflamasyondan çok etkileniyor ve hemen işte glikozla buluşamıyor, insülin direnci ortaya çıkıyor, işte insanların beli kalınlaşıyor, işte kan yağları bozuluyor, tansiyonları bozuluyor ve metabolik sendrom dediğimiz aslında o yangın yerine benzeyen ortam ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bu da birçok şeyi tetikliyor. İşte insanlar eğer metabolik sendromu tedavi etmezse diyabet oluyorlar. Hı hı. E, diyabet oluyor, damar yapısı bozuluyor, kardiyovasküler hastalıklar tetikleniyor, tansiyon ortaya çıkıyor gibi gibi. Böyle te, hep çarklar birbirini döndürmeye başlıyor açıkçası. O yüzden de sağlıklı bir bağırsak ortamı aslında sağlıklı bir vücut için, hatta sağlıklı bir bağışıklık için, çok enteresan bir şey söyleyeyim size. Hı hı. Bağışıklık hücrelerinin yüzde yetmişi mikrobiyotada, yani kalın bağırsak içerisindeki mikroorganizma ortamında gerçekleşiyor.
Bizim hayatımıza probiyotikli gıdalar girdi. Şimdi biliyoruz işte doğal probiyotik kaynağı nedir? İşte mayalı yiyecekler, yoğurt, kefir, ayran gibi. Ya da belki boza bunun içine giriyor mu? O da sonuçta bir kısım mayalı.
Nispeten. Hı hı.
Bunlarla biz bir şekilde orayı korumaya çalışıyoruz. Ancak bu probiyotik, dışarıdan aldığımız probiyotik desteği ya da probiyotikli gıdalar ne aşamada yararlı mı?
Bir kere fermente her gıda probiyotik olarak kabul etmiyoruz. Mesela ev yoğurdunu tüketiciler pro- probiyotik diyor. Hayır, ev yoğurdu probiyotik değildir.
Değil.
Değil. Çünkü probiyotik dediğimiz şey T C kimlik numarası gibi bir numarası olan mikroorganizmalara verdiğimiz isim. Yani şimdi diyelim ki bir tane, yani belki çok ayrıntı ama işte Lactobacillus acidophilus diye bir bakterimiz var. Ama mikrobiyota dünyasında yüzlerce Lactobacillus var. Yüzlerce Murat ya da yüzlerce Elif olduğu gibi bir sürü var. Ama bizi birbirimizden ayıran ne? Bizi birbirimizden ayıran şey T C kimlik numaramız değil mi? Biz de T C kimlik numaramızda diğer Muratlardan beni ayırt edebiliyor sistem. O yüzden de mikroorganizmaları da birbirinden ayıran kimlik numaraları var. Ve probiyotik dediğimiz aslında mikroorganizmalar bu kimlik numarasını almış olanlar. Yani T C kimlik numarası var olanlara, mikroorganizmaları biz probiyotik diyoruz. Şimdi biz mikroorganizmaları iyiler ve kötüler diye ikiye ayırabiliriz ama her iyi probiyotik değil. O iyi. O da güzel şeyler yapabilir ama ona biz probiyotik diyemiyoruz. O yüzden de her probiyotik de her işi yapmıyor aslında. Orada da bir ayrım söz konusu. Bu nedenle biz örneğin bir turşu yaptık değil mi? Ben turşu yapayım, aynı turşu yapalım. Malzemelerimiz de aynı olsun. Ben yaptım, siz yaptınız. Ama siz daha fazla tuz koydunuz, ben daha az koydum. Siz çeşme suyu kullandınız, ben damacana suyu kullandım. Sizin mutfağınız çok hijyenik, benimki biraz daha kirli bir mutfak. Birbirimizin yaptığı turşunun bile mikroorganizma yapısı birbirinden farklı olacak. O yüzden de biz evet fermente gıdaları önemsiyoruz. Ama dünyada beş binden fazla farklı fermente gıda var. Ama her fermente gıdaya bu fermente gıdanın içerisinde probiyotik var diyemiyor. Çünkü analizi yapılmamış, kimliği belirlenmemiş, içerisinde bir sürü mikroorganizma var. O yüzden de neye biz probiyotik diyoruz? Türk Gıda Kodeksi diyor ki bir gıdanın içerisinde, bir gram gıdanın içerisinde bir milyar civarında eğer probiyotik bakteri varsa ben o gıdaya diyor probiyotik gıda diyebilirim diyor. O yüzden de ev yoğurdu değil ama piyasada probiyotik eklenmiş olan, fonksiyonel olan yoğurtlara biz probiyotik yoğurt diyoruz. Ya da piyasadaki kefir ya da işte evde yaptığımız kefire biz probiyotik diyebiliriz. Çünkü kefir zaten bir probiyotik maya zaten. Ama mesela evde yapılan kefirde bile şöyle bir risk var. Gene herkesin yaptığı kefir birbirinden farklı. Çünkü herkesin hijyeni farklı, kullandığı süt farklı.
Farklı olacak.
Kefirini acaba herhangi bir yabancı bakteriyle enfekte etti mi etmedi mi gibi birçok faktör orada ortaya çıkıyor. Ama biz şunu diyoruz, eğer bağırsak sağlığınız yerindeyse dışarıdan asla bir probiyotik takviyesi almanız gerekmiyor. Yani eczaneden bir kapsül olarak probiyotik almanız gerekmiyor. Ama antibiyotik kullandınız. Evet, bir probiyotik takviye almanız gerekebilir. Ya da işte bir seyahate gidiyorsunuz. Seyahat öncesinde başka bir ülkede eğer oranın mikroorganizmaları nedeniyle herhangi bir şekilde diyare olmak istemiyorsanız biz ona yolculuk, e, seyahat ishali diyoruz.
olmak istemiyorsanız mesela bir hafta öncesinden probiyotik başlayıp bağırsağınızı biraz hazır hale getirebilirsiniz. Ya da antibiyotikle ilişkili ishaller, çünkü çok görülür. Yani antibiyotik kullandıktan sonra özellikle çocuklarda görülen ishallerde mutlaka biz tedavinin bir parçası olarak probiyotikleri kullanabiliyoruz. Ama sağlıklı bir bünyeye gerekli mi? Hayır, gerekli değil. İşte onlar evet fermente gıdalar tüketsinler, işte kefir, ayran, yoğurt tüketsinler ondan sonra. Ama bir gıdaya anlam yüklemesinler. Bence en kritik cümle bu. Hiçbir gıdaya biz anlam yüklemeyelim. Çünkü her gıdanın birisi için iyiliği, öteki için kötülüğü olabilir.
İshal dediniz. Programı bitirmeden bir de kabızlığa girmek istiyorum. İshalin karşıtı kabızlık çünkü.
Evet.
Hangi durumlarda biz normaliz diyebiliriz? Yani haftada bir tuvalete çıkmak normal mi? Ve biz neden kabız oluyoruz?
Yani normalde haftada bir tuvalete çıkmak normal bir dışkılama süreci olarak kabul edilmez. Normalde insanların birçoğu aslında günde bir kez ya da iki günde bir kez dışkılama yaptığında biz onu normal diyebiliriz. Şimdi kabızlığın birçok nedeni olabilir. Örneğin siz tiroid ilacı kullanıyorsanız, hipertansiyon ilacı kullanıyorsunuz, ilaca bağlı kabızlık yaşıyor olabilirsiniz. Ama genel olarak toplumdaki birçok insan aslında beslenme hataları nedeniyle kabızlık yaşıyor. Çünkü lifli gıdaları az tüketiyorlar ve sağlıklı bir beslenme profili sürdürmedikleri için de aslında beslenme kaynaklı kabızlık yaşıyor olabilirler. Ya da insanların tuvalet alışkanlığı, mesela işte tuvaletini tutma, işte eve gidince yaparım gibi aslında evet erteleme de kabızlığı tetikleyebilir.
Erteleme.
Çünkü özellikle yeterli sıvı, yeterli su içilmiyorsa yine kabızlık tetikleniyor olabilir. O yüzden de
Peki sağlıklı bir insanın her gün aynı saatte mi tuvalete gitmesi gerekir?
aynı saat belki çok iddialı olabilir ama günde bir kez gidiyor olması. Çünkü aynı saat bazen tutturulamayabilir açıkçası. Çünkü mesela bazı insanlar sabah bir yudum kahve aldıktan sonra tuvalete gitme eğilimi gösterirler. Ya da bir gün önceki öğünde özellikle işte daha lifli bir gıda beslenmişse sabah kalktığında daha acil bir tuvalet ihtiyacı hissedebilirler. O yüzden de e, hani belli bir saate odaklanmak herkes için belki geçerli olmayabilir ama genellikle de insanlar hani aynı gün aynı saatte tuvalete gitme eğilimi gösterebiliyorlar. Yani bu zaman içerisinde bir alışkanlık haline gelebilir ama bu herkes için aynı olduğunu söyleyemem açıkçası.
Peki bizi kabızlığa iten hatalar nelerdir?
En büyük hata hareketsizlik. Yani beslenme dışındaki hata olarak kabul edersek hareketsizlik. Çünkü bağırsağın hareket etmesi gerekiyor. Yani siz eğer düzenli egzersiz yapan bir kişiyseniz bağırsağınız da o egzersizden etkilendiği için o dışkıyı aşağıya doğru itme refleksini daha rahat bir şekilde gerçekleştirir. Ama siz sürekli oturan biriyseniz o zaman o hareketsizlik bağırsağınızın da yapması gereken hareketliliği engelleyeceği için daha fazla kabızlık eğilimi gösteriyor olabilirsiniz. Ama temel olarak bence Neden kabız olduğunun önce değerlendirilmesi gerekiyor. Neden acaba kabız? Dediğim gibi yani bu bir ilaç kaynaklı olabilir, yaşam tarzı kaynaklı olabilir, beslenme kaynaklı olabilir. Ya da işte bu beyin bağırsak etkileşim bozukluğu nedeniyle fonksiyonel bir kabızlık da olabilir.
Belki psikolojik de olabilir.
Aynen evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın davetiniz için.
Bugünlük programımızın sonuna geldik. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.